Şu anda Davutlar'dan Güzelçamlı'ya doğru giderken bisikletle sahilde, Güzelçamlı'ya daha yakın bir sahildeyim. Yine sahilinin kumsallarını çiçekler, çayırlar kaplamış. Önümüzdeki haftalarda yağmur yağarsa bu çiçekler artar, özellikle pembe çiçekler. Aralarda da çok ilginç ve ilginç böcek, arı, kuş türleri geliyor. Bazıları bu yöreye has endemik tür olabilir. Çünkü genelde başka yerlerde görmediğim türler. Yalnız çok geçmez. Ee, çevredeki beton lobisi bu çiçekleri, çayırları yine şikayet eder ve sürdürtür. Çok ilginç bir psikoloji. Doğanın kendine has biyolojik çeşitliliğini kendine tehdit olarak gören bir psikoloji. Vandana Shiva buna zihinlerdeki monokültür diyor. Irkçılığa çok yakın bir psikoloji. Yani kontrol altında tutamadığı varlıkları, canlıları, bunlara insanlar da dahil olabiliyor, doğaya dair. Kendisine bir tehdit, bir kirlilik, bir pislik, bir düzensizlik olarak algılayıp yok etmeye yöneliyor. İnsanlara da yönelebiliyor bu psikoloji. İnsanları da böyle ilkel, geri kalmış, kirli, pis olarak damgalayıp ondan sonra yok edebiliyor. Bu zihniyet, monokültür. Zihinlerdeki monokültür sevdası. Böyle kendi, her şeyi kendi bildiği askeri bir düzen ve kalkınmışlık, modernlik anlayışına uyduracak.